elli dokuza üç saatte Ankara.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli hazirun, şehidimizi anmaya geldik. Yurdun değişik yerlerinden gelen bütün kardeşlerimiz, hepiniz hoş geldiniz.
قيل ادخلوا الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر.
Ve fil kabri munisa ve fis sıratı şefi'a ve fil ahireti azabi sitran ve hicaba ve cudike ve keremike ya ekremel emin. Tekrardan bütün şehitlerimizin ruhu şad olsun. Mekanları cennet olsun. Hassaten bütün şehitlerimizin ruhu için ve hassaten burada bulunan Sedat Çakır kardeşimizin de ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Rabbim hayrımızı kabul etsin. Şehidimizin ruhu şad olsun. Bütün şehitlerimizin ruhu şad olsun. Şehitler tepesi boş değil. Biz de her an bir şehit adayıyız. Rabbim bu memleketi düşmanın çizmesine ezdirmesin. Bir ve beraber olalım, birlik olalım, kardeş olalım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çorba olacak. Var ya Allah diyorsa. Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Selam sen de
Açık öyle gitsin.
Allah başın sağ olsun tekrar.
Hatıra kalsın. Bizden hatıra kalsın sizlere.
Yüksek sesle gerçekten.
Komandolar. Komutanla dikkat çekiyorsun.
Komandolar!
Bir dakika, bir video çekmeye başladım.
Rahat! Hazır ol! Dikkat! Korku nedir bilmeyiz! Korku nedir bilmeyiz! Biz dağların erleri! Biz dağların erleri! Yuva yaptık göklere! Yuva yaptık göklere! Baş döndüren yerlere! Baş döndüren yerlere! Engel tanımaz aşarız! Engel tanımaz aşarız! Yüce engin dağları! Yüce engin dağları! El verir uzanırız! El verir uzanırız! Mor siyah bulutlara! Mor siyah bulutlara! Ben Türk komandosuyum! Ben Türk komandosuyum! Düşmanı çelik pençemle ezerim! Düşmanı çelik pençemle ezerim! Her yerde ben varım! Her yerde ben varım! Havada! Havada! Denizde! Denizde! Karada! Karada! Çölde! Çölde! Çatakta! Çatakta! Batakta! Batakta! Her zaman ve her yerde! Her zaman ve her yerde! Kim? Komando! Kim? Komando! Hazır! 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 Daima hazır! Kayıt!
Allah Türk komandosunu korusun. Amin. Emekli Topçu Albay Osman Kahraman. Eski komandolar buraya gelmişler. Çok güzel bir tören yaptılar. Şehidimizin başında mevlüt okudular. Yemekte komando andını söylediler. E, hepsiyle gurur duyuyoruz. Şehidimizi bu şekilde anmaları, şehitlerimizin yaşamasına sebep olmaktadır. Hepsine, buraya gelen bütün komandolara şükranlarımızı sunuyoruz.
Kayseri Hava İndirme Tugayı'nda askerlik yapmış paraşütçü komandoların bugün Sedat Çakır kardeşim, aziz şehidimiz Sedat Çakır kardeşimizi Bilecik Pazar Yeri Sarıdayı Köyü'nde kabri başına dualarla andık. Bizler her ay başı, her ay bir elimizde bir şehidimizi ziyaret etmek, ailemizin ellerini öpmek, eli öpesi analarımızın, babalarımızın, şehit annelerimizin, kardeşlerimizin ellerini öpmek için buralardayız. Bizi, biz vatan için, bayrak için her daim hazırız. Rabbim bize şehitliği nasip etmedi ama kardeşlerimiz nasip etti. Allah bizlere de onların şehitlik makamını erdirsin. Sarıdayı köyüne çok teşekkür ederiz. Yani bizleri hakikaten çok gururlandılar burada. Ankara'dan, Kütahya'dan, Bursa'dan, Afyon'dan gelen abilerimize, kardeşlerimize çok teşekkür ederiz.